Ay! Ne oldu be?
Ne oldu be? Bu acı.
Tam ısır ver.
Ucundan ucundan ısırsın bari Efe. Efe, Efe, Efe acımasız olma.
Hayır, hayır. Efe hayır, pislik yapma. Vallahi. Oy kötü filmler. Adam
Çektiğim acıya.
Bir şey yiyemeyeceğim.
Şu tartoletten yiyin bari bir tane.
Ben hiçbir şey yiyemeyeceğim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun sana kardeşim, gel.
Ay Allah kahretsin bize. Pis. Ne oldu Derya? Su niye içtin?
Şey ya, ben biraz...
Yemek vardı, içmek yoktu. Diskalifiye, diskalifiye.
<laughs> Aa, çok yanıyorum.
Arkadaşlar dış ses şu an muzlu süte boğdu kendini.
Arkadaşlar çok fenaymış.
Ya.
Anneciğim bakayım.
Ama dokunmayın.
Ya ben bunu yiyince kaçmam lazım benim suçum.
Hayır hayır hayır. Yemek var, içmek yok biliyorsun.
Yemek var, kaçmak yok olmalı.
Yanacaksın biraz ama.
Yan.
Of anam.
Tamam. <laughs> Efe dur, Efe. Efe dur anne. 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Hiç sesim çıkmıyor, fark etmiyorsunuz.
Aa, sessiz mi konuşuyorsun? Neden?
Şaka yaptın ortada.
Niye? Küstün mü bize? Neden peki? Sesi mi kısıldı? Efe teyzenin sesi kısılmış.
Teyzem de var mı?
Efe ver bir kaşık pul biber de teyzenin sesi yerine geldi.
Yok gayet iyiyim.
<laughs>
Maşallah. Çok büyük güzel sesim var yani.
Hadi şunu da verelim.
<laughs>
Anneciğim Efe acı insanın sesine iyi gelirmiş, açarmış.
Ya Allah. Aynen. Hadi gel.
Ver teyzene bir acı biber, kendine gelsin.
Yok ben iyiyim.
Ya Allah.
Tamam. Bismillah diyorum.
<laughs> Arkadaşlar bugün nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl?
Sıcaklarla aranız nasıl?
Çok sıcak ya gerçekten. Efe arada günde 2-3 kere Efe kendini bir şeye atıyor.
Çok sıcak.
Banyoya atıyor, yıkanıyor.
Soğuk banyoya atıyorum.
Tabii Efe
Kremimi sürüyorum, kol kremimi. Oh.
kremimi sürüyorum.
<laughs> Kremini sür. <laughs> Sür, sür.
Kremini sür.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten sıcakla cebelleşiyoruz. Evinde havuzu olanlar havuza giriyordur. Denize yakın tatilde olanlar denize giriyordur.
<laughs>
Ya söyleme ağlarım.
Biz de banyoda çimiyoruz. <laughs>
Ben çimemiyorum. Bizim küvetimiz yok.
Bizim de yok.
Olsun ya, sağlığımız yerinde. Boş verin, gerisi hiç önemli değil
Evet
Boş verin
bence.
ya, açın suyu, kafayı suyun altına sokun, soğuk suyun altına, kralsınız.
abi. Boş verin.
Evet ya, sizden kralı mı var?
Lay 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 lay.
İşte çok günde 2 kere 3 kere yıkanmayın, bazen böyle devrelerimiz yanabiliyor. <laughs> Neyse hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Biz önceden çekmiştik acı tatlı challenge diye.
Evet.
Bu videonun üzerine bazı yorumlarda şu geldi. Abla acı tatlı challenge'da Yemek var, içmek olmasın dediler.
Ya ama ne saçma.
Biz de acaba olsun.
Yani tatlıda hadi ki tatlıda da ben illa su içerim ama acıda nasıl su içmeden duracağız onu bilmiyorum yani.
Ama olmaz ki.
O kısım sıkıntılı.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlarımız isteyince biz yapar mıyız?
Ama yaparız ama bu kadar da değil.
Ha, arkadaşlar siz de abartmayın yalnız istekleri <laughs> yani bize zalimlik yapmayın.
Arkadaşlar ne olur bir daha böyle yapmayın ya. Ben acıya dayanamıyorum. Bana bu çıktı, ne yapacağım ben?
Ve bir de şöyle bir şey var. Oyunun kuralında bak. Bunu arkadaşlarımız istedi. Yemek olsun içmek olmasın dediler. Ve ben de şunu düşündüm. Biz önceden bir video çektiğimizde bu acı tatlıyla ilgili arkadaşlar bayağı bir zaman oldu. Geri videolara bakarsanız görürsünüz zaten.
Evet bayağı 5 yıl.
Bunda ben seçmiştim ne yenileceğini.
5 yıl önce. <laughs>
<laughs> Ne yenileceğini ben seçmiştim. Bu sefer kime ne çıktıysa karşı rakibi seçecek. Tatlıyı da karşı rakip seçecek, acıyı da. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırım.
Hazır mısınız?
Değiliz ama hazır sayılırız yani işte.
O zaman başlıyoruz. Şimdi başlıyoruz. İlk parkurumuzda yapacağımız şeyi gösteriyorum şimdi önce.
Evet.
Arkadaşlar elimde iki tane benim kürdan var. Bir kürdanı ikiye böldüm ben. Şimdi bunları gizlice şöyle onlara göstermeden ikisini bir araya getireceğim. Ve onlar hangi elimde kısa hangi elimde uzun var bilmiyorlar. Hangisini seçiyorsunuz? Sağ mı sol mu?
Bu taraf.
Sen kendi tarafını seçiyorsun.
Ben de bu tarafım.
Sen de bu tarafı. Söylüyorum. Kısayı seçen acıyı tadacak, uzunu seçen tatlıyı tadacak. Hazır mısınız?
Tamam. Tamam.
Açıyorum.
Benim tarafım bu değil mi?
Kısayı seçen acı, uzunu seçen tatlı.
Aa!
Şimdi sen onun acısını seçeceksin, o da senin tatlını.
Ben mi?
Evet.
Nasıl yani?
Ben ne acı yiyeceğim onu sen seçeceksin.
Teyzenin yiyeceği acıyı sen seçeceksin. Senin yiyeceğin tatlıyı teyzen seçecek. Evet bakalım. Of. Efe ilkinden çok acıması değil misin? Anneciğim su içemeyecek biliyorsun değil mi?
Tamam boş. Tamam hadi hadi. Daha güzel.
Bak bak kıyamayacak sandım ama kıydı bildiğin sana.
Ben de öyle sandım ama kıydı bana yani. Kıydı bana.
Evet.
Zalim.
Zalim domdom.
Çok büyük almana gerek yok, tamam mı?
Almayayım ne olsun, su içmeden nasıl yapacağım?
Azıcık bir şey, azıcık bir şey.
Peçete ver bari, terliyorum baksana.
Tamam,
Peçete ver bana.
Şuradan vantilatörü çalıştırın ne olursunuz.
azıcık bir şey.
<laughs>
Sıcak iyice mahvetti onu.
Oldu mu lan?
Evet, alış. Dur bekle anneciğim, bakayım.
Ama dokunmayın.
Ya ben bunu yiyince kaçmam lazım benim sucuğum.
Hayır hayır hayır. Yemek var, içmek yok biliyorsun.
Evet var, kaçmak yok onlarda.
Yanacaksın biraz ama.
Yan.
Of anam!
Tamam. <laughs> Efe dur Efe. Efe dur annem dur. Dur dur.
Dur dur dur.
İyi misin?
Koş koş. Koş koş. Koş kız koş koş.
Dur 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 bir dakika dur dur. İyi misin?
Harbiden sesim gitti şimdi bak.
Aa.
Tamam ama azıcık dedim sana. Ama böyle olunca üzülüyorum. Oyunun zevki kalmıyor gibi geliyor.
Hadi çabuk ol, tatlı gelsin bana hadi.
Tatlı, Efe'nin tatlısını seç bakalım.
Yemek paylaşmak yok, tatlı tadabilir miyim bir tane?
Hayır hayır, sırasına gelmedi olmaz. Efe'nin tatlısını seç.
Evet tamam, küçük kurabiye tatsın.
Efe.
Anne şundan tadayım ya.
Efe Efe elmalı turta olur mu?
Tamam.
O da kurabiye.
Olmuş tamam mı?
Tat bakalım Efe elmalı turtandan.
Hani biber ses açardı ya, sesim gider gider. Gitti benim diye konuşamadım.
Tamam, Efe de tattı bunu. Elimde iki tane kağıt var. Biri tatlı, biri acı. Havaya atacağım. Kapan hangisini yani havaya attığımda hangisini kaparsanız o sizin olacak. 1, 2, 3.
<laughs>
<laughs>
Ya acımıyor. <laughs>
Bakayım. Bakayım seninkine. Tubi tatlısı. Bakayım. Hayır hayır, göstereceksin önce. Mızıkma. Ver bakayım. Evet, Efe'ninki de acı. Tubi seçiyorsun Efe'ninkini. Ay hala yanıyor.
Acı crispy'den başlasın. Çok acı, onunla ben zalim olamayacağım o kadar.
Bak teyzen kıyamadı sana.
Rica ederim çocuğum.
<laughs>
Hazırlıyorum seni.
Al bakalım. Sen de teyzene güzel bir tatlı seç de şu dilinin yangısı gitsin.
Hayatım ne olsun güzel bir şey seç.
Hadi bakalım. Güzel bir tatlı.
Hadi.
Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Daha yemedim, sadece kaşığı şey.
Anneciğim tatlı hadi söylemeni bekliyor hadi.
Dondurma ya soğuk sonuçta.
Oo bak gerçekten iyi bir seçimdi.
Eyvallah.
Künefe münefe bile var. Neyle o dondurma?
Muzlu sanırım.
Vanilya gibi duruyor.
7. Lay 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 lay.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Vicdansız bu da bana karşı. <laughs> Erimeye başlamış.
Ama olsun bak bak ne iyi gelir o şimdi. Ne rahatlatır.
Üstüne bir de acı biber tam olur.
Hayır. <laughs> Şu an yapılacak şeyde taş kağıt makas.
Tamam.
Taş kağıt makasta yenen tatlı, yenilen acı oluyor. Anlaştık mı? Hadi bakalım.
Hala buram acıyor ya. Taş, kağıt, makas.
Olmadı.
Taş, kağıt, makas. Ah.
Vallahi ama.
Ah.
Onunkini seçeceğim.
Eyvah. Efe acıyı seç bakalım teyzen için. Şöyle güzel bir acı seç. Hadi anne. En güzelinden.
Of.
Of.
Efe ne yaptın ya?
Gerçekten arkadaşlar.
Ama tam ısıracaksın.
Efsane bir acısı var.
Ben bunu ağlarım ama ya.
Urfa biberi. Yapacak bir şey yok.
Tam ısıracaksın.
Ay! Ne oldu be?
Ne oldu be? Bu acı bu.
Tam ısır ver.
Ucundan, ucundan ısırsın bari Efe. Efe, Efe, Efe acımasız olma.
Hayır, hayır. Efe hayır, pislik yapma. Vallahi. Oy kötü filmlerdi adam böyle.
Bir şey de bana çıktı benden.
Erol Taş gibi güldü.
Şey böyle.
Anneciğim ne olur bırak kendi tatsın. Bak zaten ucundan tat bari ya. Bak içmek yok diyorum sana. Sen de.
Şu sadece yalasam olmaz mı?
Hayır ucundan ısıracaksın.
Hayır. Aynen ne güzel ısırdın.
Isırmadı mı?
Isırmadı.
Bakayım.
Vallahi ağzım çok...
Tükürmek yok, tükürmek yok, tükürmek yok, tükürmek yok.
Efe'ye de şimdi tatlıyı seçiyoruz.
Ben tatlı yemesem Bu evde.
Anneciğim burada bu kadar güzel tat.
Tatlı ama.
Bak şundan tatsana, çok güzel böğürtlenli sos. Bir tatsana.
Ben seçmeyecek miyim? Ben seçeceğim.
Ha, tamam
Gerçekten ama.
Ben seçeceğim.
peki.
Bana ne?
Tamam.
Pastadan tat.
Ya ama pasta.
Bana ne pasta tatacaksın?
Pasta tadacaksın diyor. Hadi.
Bazen pul biber çıkarırım.
Sen bana onu yedirdin ya, sen pasta tat.
Hadi. Hadi pastadan tat. Allah'ım her çocuk pastaya bayılır. Efe pasta yemek istemiyor. Hadi Efe. Tat bakalım. Efe aslında arkadaşlar pasta seviyor ama <laughs> meyveli pastayı çok sevmiyor.
Ne pislik gıcıklığını yapıyor.
Ondan dolayı bunu çok tatmak istemedi.
Of.
Da büyük atan tatlı, küçük atan acı alıyor. Evet. Atın bakalım.
Ya!
Acı.
<laughs> Onları bari dur sessizim tamam.
Anneciğim sessiz sessiz.
Canım kardeşim, sana şuradan güzel bir biber salçası öneriyorum.
Oo, yandın Efe, ben sana söyleyeyim.
Kaçabilir miyim?
Ha, nereye kaçacaksın? Su içmeye mi?
Ankara'ya.
Diş etlerime kadar acıyor yemin ederim ya.
Hayır. Evet Efe'cim. Onu yiyeceksin Efe.
Of.
Allahu Ekber.
Evet hadi. Hayır yalayacağım de. Hayır yalayacağım de.
Allah
Gel gel, kaçamazsın.
Hayır Efe, Efe gel buraya, kaçma.
Efe kaçamazsın. Efe kaçamazsın.
Efe nereye? Gel buraya.
Efe kaçamazsın.
Allahu Ekber.
Anneciğim.
Subhanallah.
Çocuk imana geldi. Birazdan namaz kılmaya başlayacak. Ne yapıyorsun? Hayır. Su içmek yok dedim sana. Gel buraya.
Gel buraya gel, hile yapma.
Hadi. Hile yok. Bizi kandıramazsın.
Ama vallahi yedim.
Aşırı gülmelerin.
Vallahi yedim.
Bak Efe.
Yemin ederim yedim.
Yedi.
Yemin ediyorum. Boş yere de yemin edilmez ki ama.
Ama tamam da kaşığın altını bak, videoya geri döneceğim bak.
Ama cidden çok acı, çok acı.
Onu diyorsa harbiden acı ya.
Yaladı.
Ama acı.
Ama ben de onunla tükürdüm. <laughs>
Tamam hadi teyzenin tatlısını seç.
Derya, Allah aşkına videonun sonunda şundan tat ne olursun.
Ver bakayım şu an tadayım bakayım.
Hem videodan önce sen de tat demiştin.
Dur bak, dur bak, seyret şimdi. Seyret şimdi. Seyret şimdi.
Bakın arkadaşlar. Ya yemin ediyorum acı değil ya.
Hayır bir dakika. Benim şu tattığımı tat o zaman. Belki o araya karışmıştır. Derya diş etlerim yanıyor şu an.
Ver bakayım.
Yemin ediyorum. Şimdi bak kaçacak.
Cidden çok güzel kaçtı.
Evet.
Arkadaşlar acı ama ben acıyı seviyorum. Vallahi bana öyle çok.
Bu ne ya? Dumur oldum burada. Gerçekten mi acı geldi?
Bak bir şey diyeyim mi sana? Gerçekten diş etimde yangı var mı? Var. Dilimde yangı var mı? Var. Ama ben senin gibi değilim, Efe gibi değilim. Ben acıyı seviyorum ya.
Ama çok acı bu Derya.
Ama ben acı tattım.
Vallahi bu çok acı ya.
Ben bir kere acı tatmıştım bundan. Hiç de öyle değildi.
Biraz su içebilir miyim?
Ama onun her cinsi acı olmuyor ki.
Arkadaşlar biraz su içeyim.
Benimki acı olandı ama sen de tattın. Çok acı, çok acı sen.
Bu acı. Bazıları acı olmuyor onların. Ne oldu Derya? Su niye içtin?
Şey ya ben biraz...
Yemek vardı, içmek yoktu. Diskalifiye, diskalifiye.
<laughs> Aa, çok yanıyorum.
Arkadaşlar dış ses şu an muzlu süte boğdu kendini.
Arkadaşlar çok fenaymış.
Ya sen acıyı seviyor olabilirsin ama o gerçekten çok acı.
Teşekkür.
Dilimin hala buralarını hissetmiyorum.
Ay dudaklarım da yanmaya başladı. Teşekkür ediyorum. Ben de
Ya.
Neden teşekkür ederim.
iyi ki bu oyunlarda dış ses olduğum için.
Acı yiyebiliyorum diyen arkadaşlar şu biberden bir yesinler.
Ya anne, videodan sonra şunu da tatar mısın bak.
Bakalım yiyebiliyorlar mı?
Acısını bilmiyorsun onu.
Efe.
Bilmiyorsun.
Sen çok tattın değil mi
<laughs>
Hadi şimdi ne yapıyoruz?
anneciğim? Son partiye geçiyoruz.
Tamam.
Hadi atıyorum, yakalayın. <laughs>
Efe elimden dene benim elimi tutuyor.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim bu arada, onlar kağıdı alırken yemin ediyorum size dudaklarım şu an yanıyor ya. Ben böyle bir acı bilmiyorum ya.
Allah.
Ya yanıyorum resmen ya.
Meksika acısı gibi.
Ya.
Cuppa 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 tatlı geldi cuppa cuppa.
Efe de biber yiyecek. Efe de biber yiyecek. Ya yemin ediyorum, durun bir dakika ya. Devam edelim arkadaşlar. Çok fena yandım ya.
Arkadaşlar Derya ablanız iptal. Dudakları uyuşmaya başladı.
Vallahi ne bir şey kaldı, heves kaldı, ne bir şey, mahvoldum ya.
Bir şey diyeceğim, ben oyundan çıkabilir miyim?
Çık, ben de çıkacağım ya. Dış ses olmakta iyi ki ben böyle, iyi ki bir doğru bir karar vermişim yani.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
İyi ki ben tükürmüşüm.
Hayır tabii ki de geliyorum.
Hadi sonuncuyu da seçin, yiyin.
Sen yuttun bile. Ben tükürdüğüm için.
Bir şey diyeceğim, bu son olsun ne olur.
Evet, aynen.
Hadi.
Son.
Bitti.
Ne çıktı? Bana tatlı çıktı. Efe'ye acı çıktı. Efe tadıyor.
İsimlere geçelim ne olur.
İkinize de bu sefer şey yapıyorum, hadi. İkiniz de tatlı tadın hadi.
Vallahi.
Bu kadar çektiğim acıya.
Ben bir şey yiyemeyeceğim.
Şu tartoletten yiyin bari bir tane.
Ben hiçbir şey yiyemeyeceğim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun sana kardeşim, gel.
Ay Allah kahretsin size. Hiç sevmem.
Bu çocuk aynı benim gibi gülüyor lan.
Hadi çıkayım çıkayım.
<laughs> Arkadaşlar isimlere geçiyoruz.
Arkadaşlar merhaba. İsimleri birkaç gündür okuyamıyordum. Bazı arkadaşlar sitem etmiş, isimler nerede, isimleri istiyoruz diye. Toparladım isimleri. Çok fazla isim var elimde. Bir kısmınızı okuyacağım. Diğerlerini de diğer videolarda inşallah okuyacağım. İsa Nur Bahçe, Anar ve Ayan, Ece selam istemiş. Selam Ece. Cemil Bulut Soniş yazmış. Kardeşimiz Efe el sallasın demiş bize ama Efe şu an yanımda yok. Onun yerine ben sana el sallıyorum Cemil'cim. Zuhal Naz, Emirhan, Miray, Eyüp, Aslan ve İslam Burhanoğlu, Ebrar Gündüz, Irmak Güneş, Yusuf, Zeynep, Ömer Faruk, Zeynep Çelik, Irmak Bayır, Mila, Ece, Ali Ernen İnan veya Ali Eren İnan. Bana Ernen olarak yazmışsınız. Miraç. Bakalım burada hangi isimler var? <laughs> Burada da isimler var. Seyra ve Almira, Beyza Tok, Haydar Berk, Elif Acar, Aslı Acar, Yusuf Acar, Rüzgar Efe, Ahmet, Fatma Nur Azboy, Rabia Babur, Elif Nur Şahin, Emel, Yusuf, Elif Naz Ertuğral, Furkan, Mehdi, Arzu Yılmaz ve kızı yazmışlar. Size de selam. Emre, Rüzgar ve Yaz, Merdan, Ali Arda, Zeynep, Yunus Emin, Hasan Ali. Selam hepinize. Veya iki kişi bilmiyorum. Yunus Emin, Hasan Ali dört kişi misiniz yoksa iki kişi isminiz var bilmiyorum. Fatma, Fırat Sarıçiçek, Aras, Ömer, Levent kardeşimiz. Hepinize selam. Bir de buradan özellikle okumam gerekenler var. Şeyma Nur, Şükran ve Mehmet, Arda ve Asya Beyaz, Selim Arslan, Sevgi, Rümeysa, buradan Yunus Emre Koç, Gülnur, Alper Dağdelen, Şikero Mehmet Ali, Şikero Kenan, Şikero Yusuf, Aras Sağlık, Zeynep ve Nazlı Suna, Nazlı Oğuz, Zeynep kardeşimiz. Burada başka isimler de var da sıraya aldığım için böyle okuyorum arkadaşlar. Elif İnci ve Aden, Ece, Ecrin ve Öykü selam istemişler. Berra, Yıldız Aydemir, Ali Koç, Cennet Özyılmaz ve Ömer Faruk, Vesile Eliyava, İkranur Doğan, Nur Sevil, Özge Deniz, Elif, bir de Yiğit Kurtulmuş, Can Selin, Seyra ve Almira Erden'e selam söylemiştim. Asmin, Eylül Nisa selam. Emircan, Cemile, Nur Arıkan, Fatma Ela. Bugünlük benden bu kadar. Diğer isimleri de diğer videolarda okuyacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bizi beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olsanız da çok seviniriz. Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun. Çok hızlı konuştum. Ben bu gidişle rap'e başlarım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.